Merhabalar. Sayın arkadaşlar, sizlere bu videomuzda yüz parça çantalı takım taklavat edevat seti ile ilgili aydınlatıcı bilgiler vereceğim. Ee, herhangi bir yanılgıya düşmemek için videomuzu dikkatli izlemenizi önermekteyiz. Ürün budur. İnternet ortamında bulunan yüz parçadan oluşan çantalı ürünün ambalaj resmini gösteriyorum. Alet, edevat, pense, çekiç, e, değişik aletlerin bulunduğu bir takım çantası. yüz parça demişler ismine. Şurada yazıyor bakın, yüz parça. Şimdi bununla ilgili sizlere bazı aydınlatıcı bilgiler vereceğim. Ürünü aldığınız zaman elinize şok yaşamamış olmak adınıza, adına bilgi vermekteyim. Burada bakın, kablo kesici diyoruz. Kablo sıyırıcı. Böyle bir ürün var. Bunun yanı sıra burada bir ayarlı bir pense görüyorsunuz. Yaklaşık iki milimetre kalınlığında. Bu ayarlı pense neye yarar? İşte boru açmaya, kapamaya vesaire böyle şeylere. Musluk tamiratı vesaire. Tornavidalar var. Şurada görüyorsunuz. üç tane, bir, iki, üç tane, dört tane tornavida oldu. Alyen takımları var. bir, iki, üç, dört tane alyenler var. Anahtarlar var. Bunlar kombin anahtar. Ee, ölçüleri işte on, on numara. on numaradan başlıyor. Büyüyerek gidiyor. on, on bir numara. Ee, on iki numara. on üç numara. Bu tarafı da yine yıldız olan kısmı da on üç numara. Zannediyorum bu da on dört olacak. on dört numara. Şurada gördüğünüz gibi. Tornavidalar, küçük tornavida var. Yıldız ve düz olarak. Yine büyük tornavidalar var. Yıldız ve düz olarak. Burada çantanın bu tarafında bir pense var. Çok kaliteli mi derseniz yok, normal düzeyde bir pense. Ufak tefek işleri yapar. Ev, ev tipi işleri. Burada lokmalar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane lokma. İşte bir tane cırcır düzenekli bir lokma kolu görüyorsunuz. Ha, burada daha küçük lokmalar var ayrıca. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça lokma burada. Bir tane burada bit uç tornavida sap kısmı. Burada da bit uçları görüyorsunuz. İşte torkslar var. Yıldızlar var. Kare var. Düz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir parça. Sapıyla beraber on iki parça yapıyor burası. Burada ayrıyeten İşte kablo kanalları için ıvır zıvır bir şeyler. Kablo kanal ayakları, öyle söyleyeyim size. Bu bunlarla beraber yüz parça yapıyor. Çanta ve çantanın içerisindeki aparatlar ve bunlar hepsi yüz parça. Yani bu şimdi Çinliler veya uzak doğular veya işte bir takım ticaret kendine er, ticaret erbabı zanneden pek çok kişiler bu ürünleri böyle yüz parça, iki yüz parça bu tip buraya bir yüz tane toplu iğne koysalar iki yüz parça diyecekler. yüz tane de e, civata koysalar e, işte küçük sunta vidası gibi bir şey, o zaman üç yüz parça diyecekler. Hani göz boyama anlamında bir yanlış algılama oluşmasın diye biz bu ürünü size tanıttık. Çanta güzel bir çanta. Ürünlerin hepsini toparlıyor. Ee, işinize yarar mı? Yarar. Ama e, profesyonel mi? Profesyonel değil bu ürünler. İşte aldığınız zaman ben şokla karşılaştım. Ne biçim şeymiş bu dememek adına biz sizleri aydınlattık. Herhangi bir yanılgıya düşmemeniz için sizlere bilgi verdik. Kanalımızı seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Ürünün böyle bir dış çantasının haricinde tabi bunu ürün size ulaştığı zaman yırtıp atacaksınız. Şuradan yakın plandan çekelim. Buradaki ürünler nelermiş? İşte beş parça ee, combination wrench diyor. Kombinasyon e, anahtar, yani o çift ağızlı, yıldız ve düz olan. E, bir parça, bir tane diyor altı inç pliers, işte e, bir parça üç yüz wrench üç çekiç diyor. E, dört parça tornavida diyor. E, dört parça e, alyen diyor. Bunlar alyen. E, bir parça sulu sulandırılmış pump pierce, yani bu şeydir. E, tornavidanın sap kısmından bahsediyor işte. Bu tip ürünler, bakın biz yakın planda bunları da gösteriyoruz size. Şöyle. Lütfen inceleyin. Aa, nasıl bir şeymiş bu böyle. Elime aldım. Hani bir aralar televizyonlarda reklamlar vardı eskiden. Ee, bu reklamlarda insanlar küçük bir müzik seti kocamanmış gibi gösteriliyordu. İşte e, diyordu ki yüz kupon getirene, beş yüz kupon getirene müzik seti bedava. Alakası yok yani. Böyle bakın, alıyorsunuz müzik seti bir, bir karışlık bir şey. Yani biz öyle bir imaj ile e, sizleri muhatap etmemek için bu ürünü tüm bu ayrıntılarıyla anlatmış bulunmaktayız size. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Saygı ve sevgiler sunuyoruz.